Mini World'e başladık. Ama ne oynasak? Ben şunu oynayacağım. dört üç mü? Ben bunu anlamıyorum vallahi. Girelim hadi. Girdik.
Yok da ya nerede yatacağım ya, geldik yemek yemek işte şimdi buzdolabı yine ses çıkartıyoruz da yine buzdolabı şeysi almış.
Ef. Aa, bir kişi varmış.
Aa, yeni yapmış yine buzlanmış buzlanmış buzlanmış.
Ne yapıyor? Gelin baş. Zil çaldı bizi.
Yo, herhalde tabii canım, olur mu?
Ne oldu ya?
Tabii ki. Şey yapmayacak.
Ha. Hmm.
Aynen öyle. Aynen aynen.
Hmm.
Öyle yapmak lazım zaten.
Hmm. Mini World çok sıkıcı arkadaşlar.
Sen ne yaptın?
Bakın ne oynayalım şimdi.
Ha.
Hmm. Hiko Baba. Hiko Baba.
Ha.
Hmm. Hiko Baba.
E Allah canını almasın. <laughs>
Biraz sesi aktif edelim.
Ha. O uzak. E ne yaptın?
Başlayalım.
Gezindin oralarda.
Başlayalım. Hiko Baba.
Ay bir onlar için oralara mı yürüdün? <laughs>
Of.
Aa, of of. İyi yürümüşsün. Re- şey yapmışsın bugün. Kilo vermişsin.
Kolay.
Allah canını almasın ha. Geri ver aldın yani. İki lahmacun bir şey. Götürdün.
Ha.
Allah'ım yarabbim ya. Enerjini kay şey. Ya ama iyi yapmışsın.
Vıy vıy vıy.
Kaybetme enerjini.
Bak bak bak.
Ay ne yapayım, ne yapayım işte.
Ne? Bu ne reklamı?
Bulaşık yıkadım. Buzdolabı bakıyordum. Hep aynı, hep aynı.
Hmm.
Şimdi biraz daha da derse otururuz.
Ders var tabi ya.
Bitiyor bitiyor. Cuma sabahtan bitiririz.
Ya
Öğleden sonra.
küfür et.
Çarşamba günü şeyimiz var, pikniğimiz. Sabah on birde tabii ya.
Hemen
Sabah on birde şey yapacağız.
bas.
O okulun önünde olacağız. Serviste Patoni'ye gideceğiz. üç dört sınıf.
Arkadaşlar, e, videolara geç gelebilir çünkü okul var benim.
Geçen hafta zaten geçen hafta yok kıyafet yoktu.
Bir, daha birinci sınıfa gidiyor. Yani öyle olabilir.
Bu hafta da şimdi şey çıkardı.
Zora baktım, zor.
Son dakika İki gün sonra
Oha lan! What the fuck? What the fuck ve oh my god. Bu ne be?
Yani dedik aslında öğretmene yapmayalım dedik de.
Zora bastım.
Olmuyor.
Lan.
Kadını söyledi.
Piknik yapacak illa.
Kolay kolay.
Aa, doymamış yapmaya. Yapsın senedir. İlle yapalım dedi. İyi biz hadi yapalım dedim. İşte herkes bir şey yapmış. Zaten yapalım dedim.
Hı.
İşte bakayım işte nasıl yapacağım bilmiyorum.
İbn amına bitch.
Tabii be ama vallahi son dakika durdu durdu yani yok okuma bayramı yok piknik.
Hı hı.
Son dakikaya bıraktı. İşte öyle yarın yarın.
Hı. Ya bu nasıl oyun?
Ondan sonra çarşamba günü oraya gidiyoruz. Perşembe de nereye
Dın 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 dın. Dın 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 dın. Arkadaşlar görüşürüz.
Battaniye.